Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün kaldığımız yerden Fransa'yı yok etme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hatırlayacak olursanız en son halktan çok büyük bir destek aldık. Çevreciler full bizi destekliyor. Environmentalist bir ülke içerisinde yaşıyoruz. Fakat popülaritemiz gittikçe azalıyor. Şimdi şu tabeladan popülerlik kasacağız. Buradan değil, öbür tabeladan. Nerede o tabela? Le Cola, Le Cola. Bu da değil, bu muydu? Aa, achievements. Ben niye achievement, legitimate leader falan filan bunları geç. Dolar, charts, expenditure neredeydi o ya? Burada. Prisons. Şimdi labor laws. Labor laws'a yürürsek kazanırız. Labor laws ve capital gain tax. Labor laws. Labor laws nasıl bir şeydi ki? Labor laws hangisiydi? Nereye gitti? Testereli olan. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Labor laws'u bu el arttıramıyoruz ama bu tur bizim bir şey arttırmamız lazım. Arttırmamız lazım. Opinion polls, focus group, policies, unemployment benefit falan filan. Unemployment benefit. Ha, buradan da gidiliyormuş. Bunu arttırırsak adamı kasarız. Adam böyle kasılıyor. Aynı zamanda mesela neymiş? <clears throat> Şuna yardım edebiliyor muyuz? Yok, onu edemiyoruz. Science funding o full zaten. Toll roads medium, onu arttıramıyormuşuz. Şimdi nasıl ya, ben bunu arttırsam popülarite mi kasıyorum? Maternity leave. Bunu arttıralım. Seçimlere az kaldı arkadaşlar. Birazcık halkın gözünü boyamamız lazım. Child benefit. Bunu da arttıracağız. Bunu da arttıracağız. Tamam. İki tur hakkımız kaldı. Fransa seçimlere gidiyor. Lay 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 lay. Seçimler yaklaşıyor. Hemen hızlı bir şekilde tabeladan devam. Focus group policy. Prison full olması lazım zaten. Full. Legal aid full. State schools full. Hocalar çocuklara laptop dağıtıyoruz. Biz yokken laptopu kim dağıtıyordu? Excellent, excellent. Halka hizmet sunacağız. Kasa delinse bile hizmet sunacağız arkadaşlar. Biz yokken o halka ne oluyor? Petrol. Petrol için protesto. Petrol zammı. Abi bizim ülkede. Bu medya ne ya? Ya gazete yapma, gözünü seveyim bak, yasak getireceğim bana.
Bir şeyler oluyor. Ülke karıştı. Ülkeyi karıştırdık yanlışlıkla ya. Policy. Neymiş? Child benefit. Bir sen kaç totemimiz var? Labor laws'u dileyebiliyor muyuz? Yok, edemiyoruz. Police full. University full. Race discrimination. Ya şu popüler her yeri yaptık. Niye olmuyor? Halk niye bizi sevmiyor? Hop maksimum. Çocuklar bize yardım edin. Çocuklar. Ben çocukları çok severim falan filan. Hop motoristi kaybetsek ne olacak? <clears throat> Müthiş bir şekilde suç oranını yok ettik. Aa. Allah Allah. Allah Allah, bize tatava yapıyorlar. Aa, astımı durdurduk arkadaşlar, görüyorsunuz. Kredi oranlarımız düştü. Biz astımı durdurduk. Kredi, biz dünya ülkesi değiliz. Fransa ülkesiyiz. Gördüğünüz gibi krediyi yok ettik. Bu neymiş? Yeni bir şey mi gelmiş? Obezite başladı. Agriculture substitutes bunu arttırıyor ha. Bunu düşürürsem çiftçileri kaybedeceğim. Ne oluyor? Ya çiftçi niye adama şişmanlatıyorsun? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi çiftçi kardeş? Biz çiftçiye destek olalım ya. Yemesin. Aklı olan yemez abi. Zorla mı yediriyoruz? Son tur. Uf, %58'e çıktık. Toparladık ülkeyi. Şöyle bir dağıtırız sonra tekrar. Kimsin sen? Daniel David. Senin adın Daniel mı şimdi? Bu tiple Daniel mısın yani sen? Ah. Motorist sen oylama, oy kullanma. New group. Ne oluyor anlamadım. Basa basa bir hal olduk. Aa, çevreci beni seviyor mu lan? Aa bak sana yardım ediyoruz, %43 oranında oy kullanıyorsun ya. Seni döverim bak çevreci. Seni linç ettiririm burada. Sokak ortasında linç ettiririm. Tamam. Jury trial, universal falan filan. Ne seviyorsunuz? Halkım istediğiniz bir şey var mı? Hemen yapalım ya. Biz çok sevdiğiniz bir başbakanız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar halka son dakikada veriyoruz ne isterlerse. State pensions. Acı dayılarımıza da yardım edelim. Dedelerimize yardım edelim. Dedeye sahip çıkalım. Gelir vergisini yok edebilecek miyiz? Income tax.
Hop. Ülkeyi sattı. Ülkeyi sattık, soğanı çevirdik. Haydi. Bakalım. Oh! Ah! Ne oluyor ya? Ya yapma bunu ya. Ya öldük işte ya. Vay anasını ya. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun bize bir gerçekten bahsediyor. Ülkesini seven adamı gördünüz bakın, çevrecilere, çiftçilere, halka, fakirlere, işsizlere, ondan sonra ırkçılığı kaldırdık. Engelli vatandaşlarımıza yardım yaptık. Herkese yardım yaptık ama şu liberaller ya da kapitalistler ve sosyalistler falan filan hepsi bir oldu, bizi vurdular. Özgürlük Ligi diye de takım kurmuşlar. Biz de Justice League mi kuralım illa? Gördünüz, ülkede suçu yok ettik. Suçu bunlar oluşturdu. Ben ölmek istemiyorum arkadaş. Ben ölmek istemiyorum. Beni öldüremezsiniz. Beni öldüremezsiniz. Bakın. Bu muydu şimdi? Olay bu muydu? Söyleyecek bir söz yok açıkçası. Sözün bittiği yerdeyiz. Fransa Başbakanı Kadir Pro'yu halkı öldürdü ve buna işte izin verdiler ya. Ne yapalım? İşte yaptılar ya, sattılar bizi arkadaşlar. Modlarımıza bakalım. Fiber optik internet. Create mod, update mod browser falan filan. Söyleyecek